Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte plague Inc diye bir tane oyun oynayacağız arkadaşlar. Başlayalım. Hileli ama arkadaşlar, yani her şey açık. Özele girelim. Beyin için şunun olarak son canım balık. Beyin içinde sığınarak manipülatif organizma. Bakalım bir oynayalım. Kolay yapalım. Kim biliyor musunuz? Oyun EDİTX. Oyun. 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 Tamam dur git. Oyun. EDİTX. Evet, başlayalım. Hadi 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 hadi. Şunu başlayalım. Bakalım oyun, aynen oyun EDİTX. Tamam çıksın. Ona bir bakalım. Hadi hızlı. Ha, orası. Hadi biraz dına puanı ver ya, dına. Tut tut tut. Kaç tane? 9 çok iyi. Belirtileri daha değil. Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız. İlk arkadaşlar yayılacağız her tarafa, yani buraya, buraya. Buraya yayılacağız. Sonra buraya yayılacağız. Her tarafa yayıldıktan sonra belirtilere gelip buradan her şeyi böyle arttıracağız. Dına puanı falan biriktireceğiz. Bu kadar. <laughs> Daha şu an yani bir şey yapıyorlar yani, ya boş verin ya, bundan bir şey olmaz yazın, ne yapacak bu falan diyorlar derler bence. Sonra işte biz onların ağızlarına sıçacağız. Böyle olacak. Su yolundan, hava yolundan nah nane yediniz. 2023'e geldik. Ben neden sürekli buraya böyle bakıyorum? Bir şey alabiliyor muyuz? Hemen direkt bulaşmamız lazım. Hadi. Bakın yavaştan çıkmaya başlamış. Son anda oldum lan. Yani 1 milyon kişiye ulaştık. Bayağı öksürüyorlar. Ölü şu an yok çünkü yayılmadı. Of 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 of. Ay çok iyi geldi. Şunu şöyle yapalım. Sonra su yolundan bir tane daha yapalım. Çünkü su yolu yani hani sağlıklı insanlar ellerini yıkadıklarında oradan çık. Aha, en sevdiğim. Tamam, şunu şöyle. Şunu şöyle koyalım. Hadi of, bayağı bir yayıldık şu an bence. Sen de gel, of, bayağı bir iyi arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye bekler misiniz?
Evet arkadaşlar geldim. Lan bizi tespit etmişler. Allah Allah. Allah Allah. Of 26 iyi ha. O zaman geliyorum. Yok lan düşüyor. Of na. Oy. Ay ama bittiler arkadaşlar. Lan yok orası değil şurası. Buraya böyle. Aa, buraya max yayılmışız. Şimdi şuraya yayılalım. Buraya yayıldık değil mi şu an? Aynen daha fazla yayılmıyor. Ne oldu kanka? Nerede? Oha bayağı bir geldi. Açık. Kaç tane aldım? 29 iyi. Yayılları birazcık daha arttıracağım. Çünkü eğer mutasyon varsa ay, yani bizi araştırmaya başlarlar çünkü nane yedik. Biraz da yeteneklerden şey yapalım. Yani kendini birazcık korusun. İlaç direnci mesela. Bir tane de ilaç direnci yapalım. Şundan da yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar çok güçlü olduk. Bakalım. Oy! Allah Allah. Şuraya gel. Arkadaşlar öldürmeye başlayalım mı? Başlıyorum. Vallahi nane yediniz. Sen gel, sen gel. Başka bir şey yok mu lan? Bir tek bu mu var? Ay arkadaşlar ne yaptım, neler yaptım. Oğlum ilaç direncim var ya. Nasıl yapıyorsun? Nasıl araştırma yapıyorsunuz ya? Nerede lan? Nerede? Nerede? Göremiyorum. Kör oldum. Aga orada çık. 59 belirtilerden şunu bir yapalım. Neymiş? Umutsuzluk. Bu neymiş? Telefon dalgası ve estrojen. Hazır olun. Var mı? O olmuş gerizekalılar niye söylemiyorsunuz? Hatta biraz yeteneklere basalım ya, değil mi arkadaşlar? Yetenekler üzüldü bize. <laughs> Oğlum nasıl öldürmüyorsun ya? Öldürsene sen. Lan belirtilerden kaç tane şey yaptım ya. Oha cinnet var lan. Ya senin ben Allah belanızı versin. Öldürsene sen ya. Allah Allah bir şey var ha. Şurada bir cinnet vardı lan. Ha şu. Cinneti yaptım. Ama biz nasıl hala öldürmüyoruz? Bir dakika ya. Ya benim buna puanım niye gidiyor?
Ne oluyor ya? Allah Allah. Neden ölüm artmıyor? Ölü artmıyor nedense. Allah Allah. Neden ölü artmıyor? Artması lazım. Ölü neden yok? Aha. Olmaya başlıyor. Vallahi olmaya başlıyor. Ya belirtileri geliştiremiyorum da az bir şey var. Buna puanım yok. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Mutasyonunu başlatma. Ananı satayım hiç yok. Aman aman kazanamadık ya. Bence kazanamayacağız. Baksana tedaviye bak ya. Lan oğlum hepiniz hastasınız lan. Hasta hasta gerizekalılar. Ver aman ver ver. Al diye bir şey yok. Vallahi biz sıçtık. Bunu da rastgele atıyorum artık. Artık ne boka yarayacak. Yarayacak. Oho ben bok kazanırım. Hiç bok da yapamam. Bırak bırak kazanamadım ben. Ama abicim nasıl kazanamıyorum? Ben şu an onu anlamıyordum ya. Lan biz mi yok olduk? Ağzınıza sıçtım şimdi sizi. Özele girmeyeceğim lan. Biyolojik silah kolay. OYUN EDİTX amına olarak koydum şimdi. Of. OYUN EDİTX oldu. Tekrar geldim lan. İntikam geldim. İntikam için arkadaşlar. Bize yok oldu dediler arkadaşlar. Bize yok oldu dediler. Şimdi kim yok oluyor göreceğiz. Ne oldu ama? Ay tamam. Git. Git. Git motivasyonumu bozma. Bu sefer belirtiye mi oynasam ya? Bak birazcık yayalım sonra belirtiye oynayalım. Birazcık da dına puanı biriktirelim ya. Gülme lan göt.
Ama bu haritanın ağzından gireceğim. Göbeğinden çıkacağım. Bittiniz oğlum siz. Hadi az bir şey arttırayım. Oyun EDİTX henüz fark edilmemiş. Ama ben fark edeceğim oğlum sizi. Sizi fark edeceğim ben. Bulaşın oğlum. Bulaşın lan. Her tarafa bulaşın lan oyun. OYUN EDİTX şu an arkadaşlar herkesin içine giriyordu. OYUN EDİTX şu anda 50.000 kişi hasta yapmıştı. <laughs> Ben basamadım şuna ya. Of. Zaten uykum geldi. Ben uyanıldı kaç saat oldu ya? Bakın saat kaç? Saat 10.30. Kaç tane puan olmuştur? Bakmıyorum şu an arkadaşlar. Elimi kapattım. O 20 tane olmuş. Ya çok olmuş sanki. Fareyle yaklaş, kuşla yaklaşacağım. Oğlum nasıl öldü lan? Ben daha yayılmaya oynadım. Hocam bir dakika, bu ölü benim suçum değil. Değil mi arkadaşlar? Ölü benim suçum mu? Arkadaşlar ben bir dakika bakmam lazım. Ha. Boş ver. Devam. Eğer bir tedaviye başlayayım var ya ölümü oynarım. Burası bitti mi? Burası bittiyse ölüyor bazı kişi. Tamam belirti oynuyorum artık. Yeter. Beni deli ettiniz. Artık umurumda değil hiçbir şey. Artık hiçbir şey umurumda değil. Beni durduramayacaksınız şimdi lan. Tedavi yaparsan ya benim şu an hiçbir şey umurumda değil. Ben bir tek sizin oynuyorum. Onlara oynuyorum. Salaklar hala tedavi yapmıyor. Bakayım bizi tespit etmişler mi? Şuraya gelelim. Hızlı yayılıyoruz. Hızlı yayılıyormuşuz. 20, 100 yani 78 hala hayatta, onları da öldürmemiz lazım. Onları ilk hasta yapalım sonra öldürelim. 11'e ne var? Burası. Ya oğlum dur, şuna basacaktım. Basamadım ya. Oha oha. Yeni. Ay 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 ay. Acayip bir duman geldi ya, acayip. Yayılmaya mı oynasam? Yok. Sen gel. Of of of. Of of of. Yayılma ağladı.
Ya 3 tedavi olmuş. Hayır. Hayır. Yayıl, yayıl, yayıl. Buranın ben içinden geçene kadar ben buraya geçmeyeceğim. Diyorum ya, geri zekalı. Hadi kuşlardan yesin birazcık. Nerede? Nerede lan? Göremiyorum ki, kör olmuşum. 4 milyon kişi orada hasta olmuş yalnız. Bakıyorum, baktım. Ay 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 ay, çok iyi gidiyorsun ha. Ama %50. Acil. Tam artık daha fazla yayınlayamayacağım. Kuma felç. Ya ben bunu yapayım ya. 20 tane daha puan lazım. Aha. Tedaviler yavaşladı gibi oldu değil mi arkadaşlar? Yavaşlıyor birazcık. Birazcık yavaşlamış ama. Sus lan. Oy 72. Oğlum siz öldünüz bence. Felç nerede? Felç. Koma. Ben dünyanın ağzına yaptım ya. Şuna baksana. Burada da var ama burada da var. Tamam. Kim demişti lan OYUN EDİTX yok oldu diye? Hayır oğlum, kim yok olmuş? OYUN EDİTX dünyadan intikam almak için tekrar dünyaya gelmişti. Ah, bu da son. Hop, bunu gördün mü? Bak bunu gördün mü? Bak kim yok olmuş? Kim yok olmuş, gördün mü onu? %99. Bakın insanlar nesli tükenmek üzere OYUN EDİTX için tedavi. Bok hazırlanıyor. Nereye hazırlanıyor amına? Ay pardon. Bak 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 bak, dur dur dur. Dur, o yok oldu diyen kimdi şu an? Ona bunu demek istiyorum. Kazanalım. Ay %100. OYUN EDİTX dünya üzerindeki tüm yaşamı ortadan kaldırdı. Kapak oldu değil mi lan? Kim OYUN EDİTX'i yok ediyor lan? Hayırdır oğlum ona? Şimdi kendisi de yok. <laughs> Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. OYUN EDİTX'i kimse yıkamaz.